Bitlo kripto para platformu sunar.
Selamlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir hafta dileyelim. Haftanın ilk işlem günündeyiz. Günlerden pazartesi ve saatlerimizde on otuz dört. Haftaya nasıl başlıyoruz? Haftaya altında inanılmaz güzel bir yükselişle başlıyoruz. Altıncılara böyle sevindirici bir haber vererek başlayalım. Seviniyoruz yani hepimizde çünkü altın var ve altındaki bu yükselişin zaten devam edeceğini bu kanalda e, günlerdir, haftalardır, hatta yıllardır e, konuşuyoruz. Sebepleriyle beraber haftaya üç bin dört yüz dolara ramak kala başladık. üç bin üç yüz doksan beş dolar ons altın. E, gram altında harem tarafına, harem altına baktım şöyle bir dört bin iki yüz otuz yedi T L gram altın şu anda hani fiziki olarak e, gördüğüm kadarıyla bu fiyattan satılıyor. Tabii değişim gösterebilir ama ekranda gördüğüm e, harem altındaki fiyat bu fiyat. Ve bakın e, peki altın neden böyle haftaya yükselişle başladı e, derseniz hemen ben buradan e, tabii ki güvenli liman talebi var altına. Yani altında altına büyük bir talep var. Zaten bir talep olmazsa fiyatlar yukarı gitmez. Ve o beklenen düzeltme, beklenen işte kar satışı e, olmadı, olamıyor. Olsa bile oldukça düşük kaldı. E, hemen hemen ufak bir kar satışı veya ufak bir düzeltmeyle sürekli yukarı giden bir altınla karşı karşıyayız. Bunu çok iyi okumak gerekiyor. Şimdi bakın e, dünyada şu anda Amerikan dolarına karşı e, baktığımda şu an dolar endeksi doksan sekizlere kadar geri geldi. E, inanılmaz son üç yılın hatta belki dört yılının e, en dip rakamlarına yaklaştı. Yatırımcılar buradan deli gibi kaçıyorlar. Amerikan dolarından kaçan kaçana. Ya burada dur, duran yok ve Amerikan tahvillerine bakıyoruz. on yıllık tahvillerde ne var? on yıllık tahviller dört otuz beşte. Yani burada da aslında normalde dolar endeksi düşerken e, bunun da düşmesi lazım. Bunlar birbirine korele giderler ama burası da düşmüyor. Bu da aslında yine Amerikan tahvillerine karşı bir e, e, güven olmadığını da gösteriyor bize. Dünyada e, Amerikan doları ta, Trump'la beraber e, sorgulanmaya başladı ve dolar rezerv para statüsünü kaybetmedi belki ama yani tam anlamıyla bu gidişle artık kaybediyor gözüyle bakabiliriz. Çünkü dolardan dediğim gibi yeterince alım gelmiyor. Dolardan bir kaçış olduğunu görüyoruz. Peki sebeplerine bakalım şimdi. Şimdi sebebi e, arkadaşlar Trump'la başlayan süreç. Şimdi Trump'la başlayan süreçte önce ne gördük? Gümrük tarifelerini gördük. Bir kere gümrük tarifeleri vergilerle başlayan, o bütün dünyada yetmiş küsür tane ülkeyi ilgilendiren, sonradan askıya alınmış olsa bile Çin'de devam ediyor. Ve Çin'den de misillemeler var. Ee, diğer taraftan jeopolitik riskler.
Yani işte Orta Doğu gerilimi. İran'la şu an işte bir takım e, işte nükleerle ilgili ne olacağıyla ilgili soru işaretleri var. Çin, Tayvan, daha önce uyarmıştım. Çin, Tayvan'la ilgili her an bir şeyler e, patlayabilir. Her an e, e, bir, bir anda gelişme olabilir. Rusya-Ukrayna savaşı keza aynı şekilde. Şimdi o taraflar ayrı zaten devam ediyor. Ama diğer taraftan da bu tarifelerle ilgili belirsizlik, yarın ne olacağını e, piyasa bilmiyor. İşte böyle olunca e, otomatikman Amerikan e, dolarına karşı bir zayıflık oldu ve Cuma günü, geçen hafta e, Cuma değil Perşembe günü Trump çıktı dedi ki Powell'ı görevden alacağım, kovacağım dedi. Fed Başkanı'nı kovmakla tehdit etti. Bunu söyledi piyasaya. E, ve şu sorgulanmaya başladı Amerika'da. Amerika'da şu an inanılmaz büyük bir kar- karışıklık var. E, Fed bağımsızdır. Fed bağımsızdır ve Trump onu kovamaz. Ama Trump da hayır ben onu kovacağım ya da bunun için işte bir bakacağım, yani hukuki açık var mı yok mu ona bakacağım. E, Fed'in faizlerini düşürmesini istiyorum diye. Fed faizleri düşürsün ve Powell'ı kovmaktan bahsediyor. Yani bu da e, hani Fed bağımsızdır, Amerika Merkez Bankası bağımsızdır sorgulatıyor. Böyle olunca Amerika'ya hiçbir güven kalmadı. Bakın Amerika çok büyük bir güven kaybı yaşıyor. Amerikan dolarından kaçan kaçana, Amerikan tahvillerinden kaçan kaçana. Peki nereye gidiyor? Yatırımcılar başka para birimlerini tercih ediyor. Ee, ve tabii ki en önemlisi altını tercih ediyor. Yani altındaki bu yükselişin arkasındaki ana sebepler işte bu saydığım sebeplerden dolayı altın yükselişine devam ediyor arkadaşlar. Ve durdurmak bilmeden yükseliyor. Bakın Goldman e, bu sene için dört bin dolara çıkardı. Hatta dört bin beş yüz dolara bile gidebilir dedi. E, altınla ilgili tahmini. Yani kurumlar da revize ediyorlar ve baktığınız zaman aslında alt başlıklarına e, sebep olarak benim bu saydığım sebepleri e, gösteriyorlar. Altın gidiyor arkadaşlar, gidiyor. Ha, nerede duracak? E, valla bu belirsizlikler durursa eğer, bu kriz ortamı, bu işte belirsizlikler dur- durursa e, o zaman evet. Ama bakın şimdi e, duracak mı? Bir işaret var mı? E, şu an yok. Yani bu o kadar kötü bir şey ki hani biz size mesela bir zaman olur, e, dersiniz ki ya işte bir hafta sonra şunu bekliyoruz, üç ay sonra böyle olacak dersiniz ama öyle bir şey de yok. Ve Trump her geçen gün iki dudağının arasında bir şey çıkartıyor. Şimdi Powell'la ilgili bir şey çıkardı. Ve Amerika karışmış durumda. E, Trump'a karşı büyük protestolar var. Trump'ı ve Elon Musk'ı protesto ediyorlar. Dolayısıyla tekrardan toparlayacak olursak işte tüm bu durumlar Amerikan dolarından kaçış, Amerikan tahvillerinden kaçış ve güvenli liman olma özelliğini kaybetme noktasına gelmiş durumda. Burada altın alım geldiğini, altının bu nedenle yükseldiğini görürüz. Ve bakın jeopolitik riskler, Amerikan dolarına olan güvensizlik ne yapıyor? Merkez bankaları kendi rezervlerini güçlendirmeye çalışıyorlar. İşte güçlendirirken de e, altınla güçlendiriyorlar ve, ve bakın mesela fiyatına bakmadan sürekli alım yapıyorlar. Hani bunu özellikle söylemek istiyorum çünkü fiyat kısmında yatırımcı hep bu fiyattan mı alayım, alttan mı alayım, üstten mi alayım, aman öyle oldu, aman böyle oldu, aman aldım, işte ben bugün aldım, yarın düştü diyorsunuz ya. Bakın merkez bankaları fiyatına bakmadan alıyor. Ama ne alıyorlar? Bakın fiziki altın alıyorlar. Dikkat ederseniz. Ve bu sene Trump'ın göreve geldiği ilk günden beri aslında fiziki altın sürekli gündemdeydi. Sürekli önce bir Londra piyasasından taşınmaya başladı. Merkez bankaları başta Çin alımlarını güçlendirdi. Daha çok alıyor. Sadece Şubat ya da Mart ayında elli ton almış durum, almış. Bununla ne yapıyor? Kendi rezervlerini, yani dolar zayıflıyorsa, Amerikan dolarına karşı bir e, şey varsa, güvensizlik varsa ne yapıyor? Rezervlerini, aynı zamanda bu ticaret savaşlarından dolayı da merkez bankaları çeşitlilik yapıyor. Yani çeşitlilik yaparak kendi e, ne diyelim rezervleri güçlendiriyorlar. Yani yumurtaları aynı sepete koymak istemiyorlar. Altın dövizden bağımsız fiziksel bir değer aynı zamanda sunduğu için de çok büyük bir öneme sahip. Ayrıca bakın şunu unutmayın. Resesyon kaygısı var. Şimdi resesyon kaygısı, hatta stagflasyon. Çünkü enflasyon bu tarifelerle tekrar yükselişe geçecek ki e, yani bu e, e, neden yükselişe geçecek? İşte tarifeler, aynı zamanda işte yine e, bu tedarik zincirinde kırılmalar, ürünlere erişmede zorlanmalar, e, tüm bunlar maliyetleri artırıcı ve enflasyonu yukarı götürücü önemli etmenler e, olurken diğer taraftan da e, I M F, e, Dünya Ticaret Örgütü, bunlar küresel tarafta e, büyümeleri küçülttüler. Yani daha büyük, küçük bir büyümeden bahsediliyor. Yani dünya büyümeyecek diyor. Resesyon korkusu. Resesyonda ne gider arkadaşlar? Resesyon ya da stagflasyonda gidecek ürünler, yani size sürekli burada hani e, sürekli konuşuyoruz, sürekli anlatıyorum e, bunu, altındır. Altın. Bir numarada altın. Altın niye gidiyor işte? Altın bundan gidiyor. Böyle giderse daha da gidecek mi? Vallahi gider. Ama şimdi geri çekilmeler her zaman olma ihtimali var. Geri çekilmeleri. Şimdi e, tam işte bu hafta hiçbir şey yok derken işte Trump bir konuşuyor, tekrar yukarı gidiyor. Dolayısıyla bir yerde duracak, bir yerde bir kar satışı mutlaka gelmesi lazım teknik olarak. Gelirse çok iyi olur. Eğer gelmezse, böyle hızlı giderse düşüş çok daha hızlı olacak. Anlatabiliyor muyum? Yani dinlenerek giderse altın, mesela geldik dört bin dört yüz dolara, yani çok ciddi bir rakam bu.
Ee, biraz dinlenmesi mümkün mertebeyi biraz daha, yani en azından dört binlere doğru, dört bin yüzlere doğru bir geri çekilme sağlıklı olandır. Ama şimdi biz hızlıca ne yapıyoruz? Hızlı gideceğiz. İşte dört bin dört yüz, dört bin beş yüzler geldi, hiç soluk almadan gittik. Düşüşler bir bakacaksınız dört bin doların da altına gelecek. Anlatabiliyor muyum? Yani öyle durumlarla da karşılaşma ihtimalimiz var. Ee, rakamları tamamen ortalama tabii. Yani bunları örnek vermek için söylüyorum. Soluklanması lazım. Soluklanmadan gitmesi de biraz aslında hani bir şey yapıyor, ürkütücü. Şimdi arkadaşlar altına olan orta uzun vadede tutan, e, yani hangi rakamdan alırsa alsın her türlü her türlü bir noktada kar eder. Neden? Bakın dolar otuz sekiz T L. Daha dolar kımıldamadan biz gram altında geldik dört bin iki yüz küsürlere. Ki bu rakam fiziki olarak çok daha yüksek rakamlar. Dolar otuz sekiz nokta on sekiz. Yani bunun da önemli bir detay. O nedenle bunu da altını çizelim. Yani bir de burası hareketli olsaydı normalde e, dolara e, rahat bıraksalardı e, bambaşka yerlerde olurduk. Şu an beş bin küsürleri, altı binleri falan konuşuyor olacaktık. altı bin değil de yani e, beş binlere yakın rakamları konuşacaktık yani şu anda. E, dolayısıyla hani dünya bu kadar korkarken, güvenli liman olarak altını görürken, Amerikan dolarından kaçarken e, e, bizim de yani ona göre, sizin de ona göre e, kendi şeyinizi yapmanız lazım. E, önünüze koyup ona göre bizler de ona göre gidiyoruz, öyle değil mi? Dünya ne yaparsa, yani kim ne yaparsa dünyayı takip ediyoruz. Küresel piyasalar bize ne diyorsa biz de onu yapıyoruz. E, altın tarafı e, böyle. Şimdi bakın e, diğer taraftan önemli bir şey daha söyleyeceğim size. Kripto paralarda hareketlilik var. E, Bitcoin seksen yedi bin beş yüz dolara geldi ki çok önemli. Bugün yarın bize böyle bu civarda bir kapanış yapması lazım. Yani böyle aşağı gelmesin buralarda, e, birkaç gün kapanış görelim. Özellikle haftalık kapanış görelim. Ethereum da gidecek. Şimdi güvenli liman talebi ve merkez bankalarının rezervlerini güçlendirme anlamında e, işte bu sabit coinlerle ilgili e, beklentiler, yeni dijital para, işte daha işte e, sabit coinlerin öne çıkacak olması. E, bakın Amerika borsalarının e, dünyada Amerika borsaları ve dünya piyasalarının aşağı geldiği noktada Bitcoin e, düşmedi. Yani düştü ama yeteri kadar düşmedi. Yerinde saydı ama daha fazla gelmedi. Bu da bize bir işaret aynı zamanda. Bunu da iyi okumak lazım. Bitcoin yani buralarda dediğim gibi birkaç günlük kapanış e, bizi yani tekrardan yeni bir yükselişe e, dalgası başlatacak anlamına geliyor. Fakat Amerika borsaları başta olmak üzere oralar hala sıkıntılı. Resim daha netleşmedi.
Hatta dünyada küresel tarafta Amerika, borsa taraflarından, yani riskli piyasalardan uzak e, durmak, e, özellikle büyük resmi görmek gerekiyor arkadaşlar. Yani borsa konusuna biraz daha netleşmeden, e, büyük resmi görmeden yani ben gir-, girmeyi ve burada bir şey yapmayı düşünmem. Yani şu anda bizi besleyen en önemli şey burada altın. Tamam mı? Yine bakın e, borsalardan uzak duralım. Yani hani bir, bir en azından şu ortalık bir yatışana kadar. Sonrasına sonra bakarız. Şimdi bakın e, gümüş, gümüş de güzel. otuz iki nokta yetmiş ikideyiz. O da şimdi yataya böyle birkaç gündür hani buralarda git gel yapıyor ama yani e, illaki e, gümüş de bir noktadan sonra altını yakalayacaktır arkadaşlar. Ee, yani işte altın gidiyor, gümüş çok geride kaldı. Evet, burada büyük bir potansiyel var, hep söylüyoruz. Bir noktada yakalayacak. E, fakat yine hani burada altın hala bir numarada olmayı sürdürüyor. Gümüş de arkasından e, ataklarını yapacak. Yani gümüşte de yükseliş bekliyoruz. Stagflasyonda, resesyon, stagflasyonda e, gümüş de gider. Yani emtiaya yarar, anlatabiliyor muyum? Ama altın ve gümüş, bunlar kıymetli madenler. Tarih boyunca hep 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 önemli olmuşlar. Bakmayın siz, şu an sanayiden falan bahsetmiyorum. Yani üretimden bahsetmiyorum. Gümüş de arzı kısıtlı bir varlık. Bitcoin de arzı kısıtlı bir varlık. Dijital olarak baktığınız zaman aslında hani e, oradaki güvenli liman talebini daha önce de söylemiştim. Biraz daha e, piyasayı izledikten sonra hani net olarak aslında bunu size söyleyeceğim ama şu anki en azından şimdiye kadarki sinyaller bana hani Bitcoin'de böyle hani güvenli liman e, olma özelliği, işte sınırlı varlık olmasından dolayı hani buralarda da biraz alımların güçlenebileceğinden bahsetmiştik. Şimdilik hala kendi yerini koruyor. Ee, bakalım hakikaten e, sert bir düşüşün içerisine girmezse e, evet diyeceğim. Yani borsalar aşağı gelirken sert bir düşüşün içine girmezse o zaman durum e, dediğim gibi e, burası da bir talep görüyor anlamına gelecek. Evet, on dört dakikada ve epey bir toparladık mı bilemiyorum ama epey bir toparladık. Şimdi e, arkadaşlar gelin isterseniz bir de içeri bakalım. E, şimdi bu arada altın için şunu da söyleyelim. Bakın hani en tepelere gidince koştur koştur almayın. Mutlaka en tepelere gidince mutlaka hemen şey oluyor. Yani aşağılara bir geliyor. Ben buradan nasıl alacağım? En, yani ne zaman alsam, almaya gitsem yükselip yukarıdan alıyorum. Arkadaşlar kademeli alacaksınız. Kademeli. Yani e, bugün bu fiyattan da alabilirsiniz. Ama on birim paranızın bir birimiyle alacaksınız. Ondan sonra diğer kalan paranızı da tık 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 yayacaksınız. Mümkün mertebe aşağılardan alıp kademeli yapacaksınız. Yani bu işin kuralı böyle. Bir seferde bütün paranızla girip alırsanız eğer tepeden paranın işte düştüğü zaman hemen böyle bakarsınız. Aa işte şu kadar düştü, zarardayım dersiniz. Şimdi arkadaşlar Ee, iç piyasada ne var derseniz valla içeride çok böyle bakın e, bir kere e, şunu söylemek istiyorum. on dokuz Mart İmamoğlu süreciyle başlayan olay düzelmedi. Merkez Bankası gitti üç yüz elli baz puanlık faiz artışı yaptı. Kime yaptı? Bana mı yaptı? Parası olana yaptı. Carry trade'e yaptı. Giden elli milyar dolar parasını rezervleri yerine koymak için yaptı. Yani hani burada enflasyonu düşürmek için <laughs> keşke öyle diyebilseydi. Ve içeride maalesef politik olarak hala kargaşa devam ediyor. Netlikler yok. Çok acayip haberler var piyasada. Bunları söylemek istemiyorum. Sizler de izleyip görüyorsunuzdur. Tüm Türk basınında da yer almıyor bu arada. Şimdi e, bütün hani basın yazmıyor, çizmiyor bunların tamamını. Şimdi arkadaşlar politik taraf hala çok ciddi anlam- anlamda karmaşa içerisinde. Yani orada bir netlik yok. Bu bir. İkincisi e, carry trade paraları gidenler geri gelecek mi? Bu o kadar kolay olmayacak. Yani yabancı güvenini kaybetti. Borsada da az keza aynı şekilde. Yabancı e, borsaya da carry trade'de de olan güveni kaybetti. Yani bir gecede kur yukarı giderse bir anda, bir anda içeride böyle politik olaylar yaşanırsa e, yabancının kaybedilen güvenini kazanmak kolay değil. Ve mesela otuz sekiz, hani dolar otuz sekiz on sekizde. Yani belli ki burada hala bir zorlanma var. Neden? Mesela bizim tahvillere bakıyorum. Türk e, on yıllık tahvillerine bakıyorum. E, on dokuz Mart'ta yirmi sekizdeymişiz faizimiz şu an düşmüş biraz ama otuz üçteyiz. Hala yüksek. Şimdi C D S'e bakıyoruz. Türk C D S'lerine, Türkiye'nin beş yıllık C D S'ine bakıyorum. on dokuz Mart'ta iki yüz ellilerdeyiz. üç yüz yetmişlere gittik, biraz düştü, üç yüz yirmi üçlerdeyiz. Yani hala o e, bozulan on dokuz Mart'tan önceki seviyelere gelmedi. E, yani ne işte C D S'lerimiz geldi, işte ne e, tahvil faizlerimiz geldi, e, ne carry trade'de böyle haldır haldır hadi ben dün gittim hadi bugün geleyim falan böyle yağdır yağdır. Bu kadar kolay değil tabii ki, zaman alacak ve Merkez Bankası e, rezervlerini e, doldurmakta verilerden göreceğiz ama tabii ki zorlanacak, kolay olmayacak. Carry trade temelli sermaye girişleri sürdürülebilirlik açısından soru işaretlerini barındırıyor. Faiz artışı ile çekilen sermayenin yapısal reformlarla desteklenmemesi durumunda para akımı dışsal bir şokla hızla ülkeyi terk edebilir. Bloomberg'un başlığı. Yani sadece biz faiz artışı yaptık değil. Tamam, sen faiz artışı yaptın üç yüz elli, sonra git bir üç yüz elli daha yap. Ya piyasaya bana bir faydası yok. Zaten e, sektörler, e, ekonomi durma noktasına gelmiş. E, bir daha durma noktasına e, gelmiş oldu.
Piyasa şunu görmek istiyor. Yabancı, bakın dünyada çok fazla risk var. Ee, dış, dışarıda herhangi bir şokla karşılaştığımızda e, ya, yatırımcı bundan da korkuyor. Ee, içeride bizim şoklar, dışarıda ayrı şoklar. Dolayısıyla e, bizim içeride daha başka şeyler yapmamız lazım. Mesela işte bu politika tarafındaki e, belirsizliği tamamen ortadan kaldırmamız lazım. E, ciddi anlamda e, yapısal reformlar yapmamız lazım. Yani yapısal reform çok klasik bir kelime gibi gelebilir ama mesela tarımda çok zor durumdayız. Bu don felaketiyle daha da zor duruma e, girdik. Ama özellikle politik ve siyasi taraftaki bu gerilimin bitmesi e, ve tamamen siyasi istikrara kavuşması lazım. Tekrardan çıkan carry trade parasının gelebilmesi için. Arkadaşlar bu o kadar kolay olmayacak. Türkiye ekonomisi e, çok ciddi anlamda kırılganlıklarımız var. E, içten içe çok çok büyük bir kırılganlıklarımız oluştu. Umutlarımız giderken, gidiyorken on dokuz Mart'ta takıldı. Bunu kabul edelim. on dokuz Mart'ta takıldı ve düştü. Şimdi bambaşka şeylerden bahsediyoruz artık. on dokuz Mart'tan önceki süreçten bahsetmiyoruz. Nasıl yirmi Mart'tan önce, Trump'tan önce başka bir şey vardı, Trump'tan sonra başka bir şey konuşuyorsak bizde de on dokuz Mart'ta başka başka bir e, durumlar söz konusu. Evet, e, burada bitirelim isterseniz. E, daha fazla uzatırsam çünkü yirmi dakika olmuş bugünlük bir yayın. Lütfen yayını beğenin. E, beğenmek istiyorsanız tabii soru ve e, yorumlarınızı da aşağıya yazabilirsiniz. İyi bakın kendinize. Şimdilik benden bu kadar. Güzel bir hafta dilerim. Buradayız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bitlo kripto para platformu sundu.
Bitlo zenginlerin Bitlo.